Merhaba emekçiler, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nevrozunuz kutlu olsun.
Zarokê delal û hêja, hûn bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Ez Newrozê we dil û can pîroz dikim. Newroz pîroz be. Newroz, Ezgilerin kendini var etme ve yaşamını sürdürme özleminin mitolojik halinden bugüne değin bir barış özlemi olarak gelmiştir. Newroz, yaşamayı, yaşatmayı, barışı sevenlerin, Mezopotamya halkının bir eseridir.
Pêwîst e ku anha desthilatdar gavekî bavêje. Heta ku ew gav neyê avêtin, em jî dev ji vî tekoşîna xwe berdidin. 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 Wisa ne heyanê ku ev armanca me bigihêje dawî, em ê tê bikoşin, teqez em ê serkevin, teqez em ê serkevin, teqez em ê serkevin. Ez bi van hest û ramanan re dibêjim. Ew peyama ku 8 Adarê de Birêz Öcalan ji bo pêşengtiya jinên Kurd şandibû, em dibêjin anha dem dîsa bi wî nêzikatiyê xwedî derketina vî peyama 27 Sibatê ye. Bi pêşengtiya jinan, bi pêşengtiya ciwanan em ê bangawaziya Birêz Öcalan xwedî derkevin ji bo Ji bo jiyanekî hevpar, ji bo civaka demokratîk û siyaseta demokratîk çi kar û barê me hebe em ê hildin ser milê xwe, em ê vî berpirsyariyê bînin cî. Ji ber wê ev Newroz, Newroza jinan e, ev Newroz, Newroza civanan e, ev Newroz, Newroza Kurdan e, Newroza hemû gelan e. Newroza we pîroz be.
Kurda ye. Roja gelê Medya ye. Ev agirê Kawa ye. Derabin, derabin. Bi milyonan tev rabin. Li qadan û kolanan gel ji hev re birabin. 21 Adarê bi roja nû dest pê ke bûye rojek dîrokî, ev roj ji me parçekî ye.
Buradan Süleymaniye'ye, buradan Kobani'ye, buradan Muş'a, buradan Ağrı'ya, buradan Van'a, buradan İmralı'ya, Sayın Öcalan'a, buradan Edirne'ye, sevgili Selahattin Demirtaş'a, buradan Aydın'da varız, İstanbul'da da varız, Ahmet'te de varız, Ağrı'da da varız. Valla Rojava'da da varız, Güney Kürdistan'da da varız, Rojhelat'ta da varız, var olacağız. İşte bu paradigma dediğimiz de bu. Şimdi bu paradigma kansız, şiddetsiz, çatışmasız, ölümsüz bir paradigma. Mücadeleyi yeni bir alana taşıyoruz. Demokratik siyaseti büyütüyoruz. Bu topraklarda 1921'lerde bize vaat edilen ortak vatan şiarını 1921 Anayasası'nda bu topraklar Kürtlerin ve Türklerin ortak ana yurdudur diyen, o gün deyip sonra inkar eden o meclisin ruhunu yeniden hayata geçireceğiz. Bu paradigmada valla içeridekiler özgürleşecek. Bu paradigmada
Sağ ol, teşekkürler.
Bu paradigmada önümüzdeki Nevroz'da bekliyoruz ve buna inanıyoruz. Başta Sayın Öcalan, cezaevindeki bütün tutsaklar, sevgili Selahattin Demirtaş, sevgili Figen Yüksekdağ, hepsi birlikte gelip bu alanlarda barışımızı sağlayacağız ve birlikte birlikte Nevroz'u kutlayacağız. İşte böyle bakıyoruz. Onun için size önemli görevler düşüyor.
Ve kararlılığımızla demokratik toplum ve özgürlük Nevroz'unuz kutlu olsun. Newroz
Keça Kurda me kulîlk.
Serî lawame Rihana rêz û çêma me lawiko ez bêrîvanim. Ez kulîlka serî lawame Rihana rêz û çêma me lawiko ez bêrîvanim. Ez bêjim keça Kurda me kulîlka serî lawame Rihana rêz û çêma me lawame.